Burada yapmasak da arabada yapsak olmaz mı duayı dedi. Utanıyorlar. Yapma ya dedi. Allah'ın ekmeğini, nimetlerini ye ama Allah dedi utan. Hasbi Hocam Cuma günü Sure-i İbrahim'de cehennem ayetleri okudu. Sıralı sohbet aslında. Bir hafta cennetten bahsediyor, öbür hafta cehennem ayetleri, öbür hafta faizden, zinadan, yalandan, gıybetten sıra sıra anlatıyor. Nişantaşı tarafından da 5, 6, 7 tane mağaza sahibi gençler toplanmışlar. Ya bir İsmail Ağa Camisi diye cemaat camisi varmış, cemaati varmış. Osmanlı zamanından, sahabe-i kiram zamanından kalma bir esinti. Esnafında da sarık, cübbe, şalvar var. Oradan geçen el arabasıyla maydanoz satan da var. Terzisi de öyle. Onu iş adamı öyle. Fakir fukarası, kuyumcusu da öyle. Hepsi tam bu sünnet üzere. Böyle Osmanlı'dan kalmış, Osmanlı halini yansıtan bir cemaat, bir mahalle, bir çevre var orada. Çarşamba diye böyle duymuşlar. Merak etmişler. Cuma namazı oraya gidelim mi? Gidelim. 6-7 tane genç çocuklar. Durumlar da iyi. Gelmişler tabii caminin içinde erken gelip sohbeti dinlemeye başlamışlar. O gün de Hoca Efendi nereden bilsin kim geldi kim gitti camiye. Tabii cehennem ayetlerini okuyunca bunlar da acayip tedirgin olmuşlar. Ya bu İslamiyet'in hiç merhamet tarafı yok. Hep cehennemden bahsediyor diye. Halbuki sıralı sohbet. Hoca Efendi nereden bilsin? Sonra tabii sohbetten sonra Hasbi Hoca da mübarek heybetliydi. Çok duygusal bir insandı ama bazen de hap kullanırdı sakinleştirici kendisine. Böyle asabilik de vardı onda. Kendi gayri ihtiyar ama rahatsız vardı. Efendi Hazretleri çok severdi onu, tutardı onu. Ve Hasbi Hocam yanına yaklaştılar. Hocam dediler ya bu işin İslamiyet'in hiç merhamet tarafı yok. Cehennem bandırıp bandırıp çıkardın bizi. Biz bu ayetlere göre amel edeceksek ki amel etmemiz lazım. Allah'ımızın ayetleri. O zaman biz Nişantaşı'nda bütün mağazaları kapatmamız lazım. Bu ayetlere göre, ayet-i kerimelere göre kapatmamız lazım. Çünkü her taraf haram dolu yani. Biz bu işi bıraksak ne iş yapacağız bilmiyoruz. Bu işin hiç mi kurtuluş çaresi yok? Var dedi, olmaz mı? Mübarek desene bize o zaman dedi. Söyle de nerede kurtulacağız? Hem işimizi yapalım hem ahiretimizi kazanalım. Rabbimiz rızasıyla ahirete gidelim diye böyle hayıflandılar. Hasbi Hocam da dedi ki, dedi onu size kurtuluşun çaresini söylerim ama vermem onu size senin şimdi dedi. Dedi hocam nasıl vermem, olur mu öyle şey dedi. Ne istiyorsan onu söyle o zaman dedi. Saat 2'yi geçmiş. Hasbi Hocam karnı acıkmış. Göbeğini tuttu mübarek. Kendisi anlattı bize bunu. Ben bizzat kendisinden dinledim. O, bayağı uzun zaman hadis-i şerif dersi okumuştuk kendisinden. Usulü hadis, Davudül Karisi okumuştuk. Ve göbeğini tuttu. Şöyle karnımı doyurursanız dedi, bakarız duruma göre. Menüdeki duruma göre bakarız demişti. Halbuki işin esprisi aslında bunlar. Hasbi Hoca ehlullah'tan bir zattır. Kalp gözü açık olan bir zattır. Ben çok eski tanırım kendisini. 32 seneden tanırım.
Ve o hal öyle olmasaydı Hasbi Hocam böyle yapmasaydı bak bir kıssa olarak biz bunu anlatmazdık burada. İşin içinde işler var. Mesele yemek değil arkadaşlar. Dedi ki şöyle karnımı doyurursanız size dünyanın ve ahiretin kurtuluşunun şifresini size veririm dedi. E tamam hocam o zaman nereye biliyorsan gidelim oraya dedi. Öyle yok dedi. Siz nerede yiyorsanız orada dedi. Ondan sonra bize gelince çorbacı Osman amca, size gelince ay paşa öyle olmaz. Siz nerede yiyorsanız orada dedi. Tamam hocam dedim. Mesele anlaşılmıştır. Aradılar. Boğaz'ın kenarında bir restoran varmış. İçkisiz restoran bildikleri bir yer varmış. Biz geliyoruz. Değerli konuk bir hocamız var. Menüde ne varsa dök ortaya. Tabii gittiler. Yemek yediler. Kalabalık. Her model insan var orada. Çok kalabalık bir restoran. Deniz kenarında bir yer. Hasbi hocam da mübarek hakikaten mücahit bir adam. Yemek yedikten sonra herkes bekliyor. Hocam şu şifreyi vermeyecek misin duayı? Yok dedi. Önce dedi bir şu Allah'ımıza bir şükredelim. Bir teşekkür edelim de. Denizin kenarında envai çeşit nimetler. Bir dua edelim dedi. Bir yemek duası yapalım. Yap hocam dedi. Yalnız yaparken dedi ben bağırarak yemek duası yapacağım. Siz de amin diye bağıracaksınız dedi. Öyle olmaz dedi. Hocam dedi ya burada her model insan var. Her tip insan var. Bunlar bize dedi kimisi kaşık fırlatır, kimisi soğan atar üzerimize. Burada yapmasak da arabada yapsak olmaz mı duayı dedi. Utanıyorlar yani. Yapma ya dedi. Allah'ın ekmeğini, nimetlerini ye ama Allah deme utanacağız öyle mi? Vallahi vermem duayı size dedi. Siz bilirsiniz dedi. Hocam nasıl biliyorsan öyle yap o zaman dedi onlar da. Hasbi hocam başladı. Amin diyor. Çekinmiyor. Amin diye duaya başladı. Bizim yemek duası mübarek Kur'an sayfası gibi bir sayfa neredeyse oku oku bitmez. Yani onlara göre tabii bize göre elhamdülillah bereketli de dışarıya göre ağır geliyor tabii. Uzun bir yemek duası ama manası çok güzel. Tabii yemek duası bitti. Bunlar da ellerini masanın altına açmışlar. Utanıyorlar. Herkes bunlara bakıyor. Aa burası yemek duası yapılacak yer mi? Kur'an okunacak yer mi? Falan bilmem ne. Kimisi umursamıyor. Hiç elini kaldıran yok ama. Herkes yemeğine devam ediyor. Acayip bir yer. Ondan sonra bunlar baktım ki gece lambası gibi olmuş yüzleri. Pancar gibi olmuş. Kızarmışlar. Utanıyorlar. Sonra yemek duası bitti. Ya Allah hocam dedi. Herkes bize bakıyor dedi ya. Ulan baksın işte daha ne istiyorsun? Millet niye saçlarını inek yalamış gibi parlatıyorlar? Niye elektrik çarpmış yukarı doğru dikiyorlar? Niye kulağını küpe takıyorlar? Niye kıvırtıyorlar sağını solunu? Neden? İşte meşhur olalım. Bize baksınlar. Herkes dönüp dönüp bize baksın. Acaba bu kim desin? Al işte ne güzel meşhur oldunuz. Herkes size bakıyor işte. Daha ne istiyorsun? Hem de yemek duası yapılırken size baktı millet yani. Allah da buna şahit oluyor. Bundan daha güzel meşhurluk var mı? Ama meşhurluğu başka yerlerde arıyor insanlar işte. O açıdan. Neyse bunlar tabi utandılar hocam dediler ya şu duayı ver de ne olur şuradan bir kaçıp gidelim. Dedi yazın dedi Hasbi onlara.
Ellerine kağıt kalem aldırdı onların. Şu ibareyi yazdırdı. Men kallede alimen lakiyallaha salimen. Allah'a ve Resulullah'ın rızasını gider kazanarak ahirete direkt cennete alaya gitmek. Olur mu? Allah verir. Ve o alâ külli şeyin kadir. Mülk onundur. İstediğine verir yani. Kim Allah dostunun yolundan giderse, bir Allah dostu kim mi? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sünnetten taviz vermeyen, İslam'dan, Kur'an'dan, şeriattan taviz vermeyen, bu zamanda sahabe-i kiram gibi İslam'a yaşamaya çalışan, namahrem konularına, tesettür meselelerine bunlara riayet eden, bu gibi İslam'ın şeriatını yaşayan bir mümin, bir Allah dostunun kim yolundan, izinden giderse Allah'a selametle kavuşur. Şimdi İmam-ı Azam efendilerimiz bu imtihanı iyi kazandılar. Söz dinlediler. Dünyanın malından, mülkünden, parasından, zevk sefasından, lüks arabasından, lüks semtlerinden değil. Hakikaten Allah ve Resulü'nden, sünnet-i seniyeden, şeriat İslam'ı yaşamaktan zevk aldılar. Bir sünneti terk etmektense ölmek bizim için daha hayırlıdır diyecek şuura geldiler. Biz bunu çok bozuk para gibi harcadık sağda solda. Bu imanı, bu şuuru kaybettik. Dünya seninle olsa ne olur? Na Hamanlar, Karunlar zengin değil miydi? Karun Musa Aleyhisselam'ın yanından ayrılmıyordu. Ne kadar takvaydı. Salebe Resulullah'ın yanında ayrılmıyordu. Mescit kuşu deniliyordu ona. Ama buldular dünyalığı. Millet ölüp bitiyor bu dünyalık için. Dünyalığı bulunca ne Resulullah kaldı hayatlarında, gönüllerine, ne Allah sevgisi kaldı, ne Kur'an sevgisi kaldı. Ümmetin hali şu anda bu yani. Onun için virüsten kurtulsak ne olacak? Cehennemden kurtulamadıktan sonra, değil mi? Dünyalıklar elimize avucumuza gelsin olur Allah ve Resulünü bulamadıktan sonra. Bundan Allah'a çok sığınmak lazım. Mevla'ya çok yalvarmak lazım. Ya Rabbi, ömrümüzün geri kalanını boş insanlarla, boş işlerle bizleri zayi etmekten muhafaza.